Çok basit yani o set yapılmış, patlatmış orayı. Bunu bırak. Bıktık artık ya. Vergimizle reziliz, kazandırdığımızda reziliz. Biz bu kadar küçük görülecek insanlar değiliz, tamam mı? Yeter artık, yeter. Her şeye geçtim ya, ben orada ölebilirdim.
Gözyaşları içerisindeki bu sitemler, Malatya'da yaşanan sel felaketinden sonra esnafın da vatandaşın çaresiz kalmasına.
Canımı kurtardım.
yirmi sekiz ve yirmi dokuz Mayıs tarihlerinde son yılların en büyük felaketlerinden birini daha yaşayan Malatya'da, etkili olan sağanak yağışlar kentte sel felaketine dönüştü.
İki gündür etkisini gösteren sağanak yağışın ardından Fuzuli Caddesi'nde bulunan esnaf ve vatandaşların mağduriyetleri devam ediyor. Altyapı yetersizliğinden şikayetçi olan vatandaşların eşyaları kullanılamaz hale geldi ve yetkililerden yardım bekliyorlar.
Sağanak yağışlarla birlikte Fuzuli Caddesi'ndeki birçok ev ve işyeri sular altında kaldı. Sel ile birlikte ev ve işyerleri çamur ve hafriyatla doldu. Gözyaşları içerisinde yaşanan felaketi anlatan esnaflar çaresiz bırakılmaya tepkili.
Patlaklar oldu böyle, camlar fışkırmaya başladı. Ben o çığlıkla dışarı kaçtım. Arkamdan su yığınları gelmeye başladı. Cihazlarım kullanılmayacak durumda. Ben iki iki buçuk yılımı verdim. Hiçbir devlet desteği almadan kendi tırnaklarımla kazıyarak geldim. Ve şu an emeklerim çöp, çöp yani. Arka tarafta istinat duvarı var. İpek Caddesi'nin alt giderleri çekmediği için, altyapı olmadığı için şu an o istinat duvarını yıkıyor. Benim mutfağımı patlatıyor. İçeri komple harfiyat ki ben canımı zor kurtardım. Can havliyle kaçtım dükkandan. Yani bunu kim karşılayabilir? Maddi hasarını da geçtim. Benim bu korkumu, bu üzüntümü kim karşılayabilir? Biz bıktık ya, biz Malatya'da yaşamak mı bizim sıkıntımız, problemimiz? Biraz da aşağılara insinler, esnafların içine girsinler yiyorsa. Yiyorsa gelsinler, görsünler halimizi.
İş yeri çamur, su ve hafriyat ile dolan esnaf çaldığı her kapıdan elinin boş döndüğünü belirterek çaresizce biz ne yapacağız, diye seslendi.
Ben belediye binasına gidiyorum, yardımcı olmuyorlar. İtfaiyeye gidiyorum, yardımcı olmuyorlar. Bana kim yardımcı olacak ya? Ben soruyorum ya. Tepki ise tepki abi. Biz kimi istersek o gelir.
Evini su basan bir vatandaş ise Malatya'da doğal afetlere karşı ciddi tedbirler alınmasını isterken bir başına bırakılmaya tepki gösterdi.
Ev komple su oldu. Daha sonra valiliği aradım, belediyeyi aradım. Sosyal yardımlaşma da bana diyor ki siz diyor emekli olduğunuz için, S S K'lı olduğunuz için size yapacak bir yardımımız yok. Böyle bir şey nasıl yaşanıyor ben anlayamıyorum yani. CİMER'e bile telefon ediyoruz, kimse ilgilenen yok.